Yani ben de hep söylüyorum işte tırnak içerisinde gerici Erbakan ta yetmiş altı yılında Aselsan'ı kuruyor. E, Aselsan Türkiye'de savunma sanayinin, elektronik sanayinin en önemli ve ilk adımı. elli altı yılının Türkiye'sinde gümüş motoru kurmuş bir insan ki ellilerde bir toplu iğneyi üretemeyiz denilen bir noktada. Kendisi de o sırada otuz yaşında. Yani bu gerçekten de filmlere konu olacak, belgesellere konu olacak bir olay. otuz yaşında bir genç bin dokuz yüz elli altıda Türkiye'nin ilk yerli milli motor fabrikasını kuruyor. O yetmiş altı yetmiş yedi tabii yüz bin tank üreteceğiz.
Özellikle tank üretimi konusunda da bir vizyonu vardı. Tank motoru üretimi konusunda.
Evet. Tabii motor olmalı ki öncelikle hem otomobil hem tank hem e, uçak, helikopter, gemi bunların yerli milli olması sağlansın. İşte hep söylüyorum, Diyarbakır'da Temsan fabrikası, Türkiye Elektromekanik Sanayi, on bin insanın çalışacağı bir fabrika. E, yetmiş altı yılında Diyarbakır'da nüfus yüz bin. yüz bin nüfusun olduğu bir yerde on bin insanın çalışacağı bir fabrika kurmak, bugünün Diyarbakır'ında yüz bin insanın çalışacağı bir fabrika kurmak demek. Tabii Aselsan'ın devamı olarak kurulan o Roketsan, Havelsan ve bugün geldiğimiz noktada tabii savunma sanayinde yüzde seksen oranında yerlilik, millilik noktasına ulaşılmasında Erbakan Hoca'nın milli görüşün çok ciddi bir payı var.